Kurban Bayramı kurban olmayı öğretiyor.
Değil mi?
E, tabii yani garip, yakınlık kelimesi Arapça, e, yakınlaştıran demek kurban.
Paylaşmak. Evet.
Şimdi biz hayvancıkları Allahu Teala'ya adıyoruz. E, onları kurban ediyoruz ama e, asıl mesele insanın canını Allah'a adaması, kurban etmesi. Zaten onun remzidir. E, tabii remizleyip de böyle
Ayet-i kerimede bütün ümmetlere emrettim diyor.
bütün ümmetlere, namaz gibi, evet, oruç gibi, aynen
Yani sadece İslam'la değil, bütün ümmetlere, bütün kavimlere, kitap gelen herkese diyor emrettim diyor Allah Teala.
kurban kurban ibadeti var.
Evet.
Hatta o e, Allahu Teala'nın mustakim, sarih rasullerinin getirdiği mesajları daha sonra e, kafalarına göre abi burası olmaz ya, bu bu kadar da olmaz, bu hanımları üzer, bu beyleri üzer, bu tüccarları üzer ekleyerek tahrifat bu, bunun üzerine yapılır.
Bu çocukları üzer falan.
Yoksa insanlar ellerine silgi alıp e, papazlar, hahamlar e, ayetlerle oynamıyorlar.
Eyvallah.
Önce tahsis ediyorlar. Diyorlar ki ya e, faiz yasağı var, doğru, e, var, ayette var. Ne yapalım? Ama tüccarlar çok gerildi bu yasaktan. E, ne yapalım abi? Biz bunları tüccarlara e, mahrum, e, ne derler? Muaf tutalım.
Muaf tutalım.
Tahsis, muafiyet.
Ha, bak.
Efendim kapanma, kapanma emri var. Zaten tahrifat bu iki şekilde oluyor. Umum olan hükümleri bir yere tahsis etmeye çalışmak, diğerlerini ondan muaf tutmak veya herkesin değil bazılarının yapması gereken şeyi herkesin yapacağı gibi. Ne gibi? Mesela toplumları idare gibi. Ehli hikmetin, irfan ehlinin mutlaka olması gereken bir yapı, şura yapısını parlamentoya benzetirsen orada şurayı bitirirsin.
Evet, evet, evet. Doğru.
Parlamentoyu bitirmezsin, zaten o nefsaniyetin ürünü,
Eyvallah.
Evet.
pazarlık ürünü o.
Evet.
Demokrasi de öyle bir pazarlık rejimidir. E, etik de pazarlık kavramı. Bunların hepsi pazarlıkla ilgili. Yani kimin gücü yeterse o diyor ki babacığım etik bu, hadi devam. E, kimin gücü yeterse diyor ki demokrasi bu, böyle yöneteceğiz. Siz de bir gidip oy atın falan. Aynı şey dinlerin tahrifatında oluyor. Buraya nereden geliyorum? Sen çok güzel söyledin. Hani kurbanın hikmetini eğer düşünmeye başladığımız anda Hazreti İsmail Efendimiz, Hazreti İbrahim Efendimiz, bütün nebiler, Resulullah Efendimizin yaşadığı kurban bayramları, ama işin özünü çoğu kere unutuyoruz.
Evet. Evet. Sallallahu aleyhi ve sellem.
O yüzden bu bazı şeyleri muaf tutup bazı şeyleri tahsis etmek, has kılmak birilerine. İşte mesela tesettür diyor emri kadınlara geldi.
Hı hı.
Hristiyanlıkta öyle. Fakat ne yapıyorlar? Diyorlar ki ya hanımlar bu işe biraz bozuluyor, sıkılıyorlar. Yani yapamıyorlar. Ne yapalım? Diyelim yo yo o hepiniz için değil. O bir sınıf hanım için. Onlar kendilerini Tanrı'ya kurban etmiş insanlar.
Bak.
Yani onlar artık evlenmiyorlar, e, zevk almıyorlar, hayatı yaşamıyorlar, e, hayatın e, içinde değiller.
Eyvallah.